Hukuki Haklarım programından merhaba. İstifa dilekçesi, işçi ile işveren arasındaki iş ilişkisinin sona erdirilmesine dair resmi ve hukuki bir belge niteliği taşır. Bu belge hazırlanırken belirli unsurların doğru ve eksiksiz bir şekilde dikkate alınması hem işçinin haklarının korunması hem de işverene karşı yükümlülüklerin yerine getirildiğini ispatlanması açısından önemlidir. Dilekçenin yazıldığı tarih bu süreçte önemli bir unsurdur. Tarih, iş sözleşmesinin sona erdirilmesine dair işlemlerin başlangıç noktasıdır ve özellikle ihbar süresinin hesaplanmasında kritik rol oynar. Yazılan tarihin dilekçenin teslim edildiği tarih ile tutarlı olması ileride oluşabilecek anlaşmazlıkları önlemek için dikkat edilmesi gereken bir husustur. Dilekçenin hitap edilen kişi veya birime doğru bir şekilde yönlendirilmesi önem taşır. Genellikle insan kaynakları birimine ya da şirketin yetkili yöneticisine hitaben yazılan dilekçede hitap edilen birimin ya da kişinin doğru bir şekilde belirtilmesi gerekir. Yanlış birime ya da yanlış kişiye teslim edilen dilekçeler geçersiz sayılabilir ya da sürecin uzamasına neden olabilir. İşçinin ayrılma kararını açık ve net bir şekilde ifade etmesi de dilekçenin en önemli unsurlarından biridir. Belirsiz ya da yoruma açık ifadeler dilekçeyi hukuki açıdan geçersiz kılabileceği gibi işverende kafa karışıklığına yol açabilir. İstifa nedeninin belirtilmesi işçinin tercihine bağlıdır. Ancak bazı durumlarda istifa gerekçesinin açıkça ifade edilmesi hak kayıplarını önlemek adına önemli olabilir. Haklı bir fesih gerekçesi bulunduğunda bu durumun dilekçede açıkça belirtilmesi gerekir. Örneğin maaş ödemelerindeki düzensizlik sorunu ya da çalışma koşullarının sağlığı olumsuz etkilemesi gibi nedenler açıkça dile getirilmelidir. Haklı bir neden olmadan istifa edilmesi durumunda ise neden belirtilmesi zorunlu değildir. Kişisel nedenler ya da kariyer planlaması gibi genel ifadeler kullanılabilir.
Bir başka dikkat edilecek önemli husus da ihbar süresine uyulacağına dair bir beyanın dilekçede yer alması, işverenle iyi niyet çerçevesinde bir ayrılık süreci yürütüldüğünü gösterir. İş kanununa göre işçinin iş yerindeki kıdemine bağlı olarak değişen ihbar süreleri bulunmaktadır. İşçi bu süre boyunca çalışmaya devam edeceğini ve devir teslim işlemlerini tamamlayacağını belirtebilir. İhbar süresine uyulmaması durumunda işçi işverene ihbar tazminatı ödemek zorunda kalabilir. Dilekçede işverene teşekkür edilmesi ve iyi dileklerin sunulması profesyonel bir iş ilişkisinin olumlu bir şekilde sonlandırılmasını sağlar. İş yerinde edinilen deneyimler için teşekkür etmek ya da şirketin gelecekteki başarılarına dair iyi dileklerde bulunmak, iş ilişkisini dostane bir şekilde bitirmenin en önemli yoludur. Dilekçenin geçerli sayılabilmesi için işçinin adı, soyadı ve ıslak imzası mutlaka yer almalıdır. Bunun yanı sıra işverenin işçiye ulaşabilmesi için iletişim bilgilerinin de eklenmesi gereklidir. Dilekçe teslim edilirken teslim alındığına dair bir onay alınması ileride çıkabilecek hukuki sorunları önlemede etkili bir yöntemdir. Bu onay dilekçenin bir kopyasını bir kopyasına teslim tarihi ve yetkili kişinin imzası alınarak sağlanabilir. İstifa dilekçesi iş ilişkisinin resmi ve hukuki olarak sona erdirilmesi için kritik bir belgedir. Bu nedenle dilekçe hazırlanırken az önce saydığım tüm belirtilen hususlara dikkat edilmesi işçinin haklarının korunması ve işverenle uyumlu bir süreç yürütülmesi açısından büyük önem taşır. Ama benim size tavsiyem işten ayrılma sürecinizi bir avukat aracılığıyla hazırlanan ihtarname ile noter marifetiyle göndermenizdir. Programımı burada bitiriyorum. Çalıştığınız tüm işlerde bol kazançlarınızın olması dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.